Darbe girişiminin kamu personeli rejiminde değişiklikler yapılmasının ne kadar gerekli olduğunu Sayın Bakanım da konuşmasında vurguladı. TODAY Başkanımız da vurguladı. TODAY Başkanımızın yaklaşımı belki farklıdır ama ben bu on beş Temmuz darbe girişimi gerekçesiyle kamu personeli rejiminde bir değişiklik yapılması iddiasının bu on beş Temmuz olaylarından siyasetçinin bir ders almadığı sonucunu Sayın Bakanım çıkarmak istiyor. Yani burada eğer buradan hareketle bir ders çıkarmak gerekiyorsa tam tersine bir ders çıkarmamız lazım. Şimdi kamuda liyakatı yerle bir eden siyaset kurumudur. Kamuda ayrımcılığı ortaya koyan siyaset kurumudur. Kamuda benim yandaşım, benim adamım, benim yöneticim olsun anlayışını ikame eden siyaset kurumudur. Sadece ben mevcut iktidarımızdan bahsetmiyorum. Gelmiş geçmiş iktidarların da benzeri anlayışları olduğunu bizim bilmemiz lazım. Yani burada şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Yani gerçekten Türkiye'de verimliliği, kaliteyi artırıcı bir çalışma, bir performans sergilenmesini mi arzu ediyoruz? Yoksa kamuyu istediğimiz gibi dizayn edelim, İstediğimiz adamı alalım, kapının önüne kulağından tutup koyalım. Bu mu arzu ediliyor? Bir kere bunu samimiyetle konuşmamız lazım. Şimdi bu çalıştayın ana teması iş güvencesiz bir statü ortaya koymak. Bunu hepimiz biliyoruz. Sayın Bakanım da biliyor. Sayın Bakanımdan önceki Çalışma Bakanlarının da bu minvalde konuşmalarını hatırlıyorum ben. Sayın Bakanımıza has bir ifade değil bu. Hükümetin böyle bir politikası var. Bu politikada Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde kamu çalışanları ile ilgili, iş güvencesiyle ilgili söylemlerinden hareketle oluşturulmaya başlanmıştır. Şimdi bir kere bu yaklaşımı çok iyi anlamamız lazım.
Şimdi bu konuşmalardan sonra ben çok gördüm, çok rastladım birçok toplantılarda. Belki de hayatın hiçbir döneminde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu hiç okumamış, sayfasını bile açmamış insanların devlet memurluğu konusunda ahkam kestiğini gördüm. Çok acıdır. Çok acıdır. Birileri bir şey söylüyor, birileri Türkiye'de onun altını nasıl doldururuz gayretine giriyor. Maalesef bazı akadem, akademisyenlerimiz de siyasi sahiplerle doğru şeyleri söylemekten kaçınıyorlar. Bu da bir gerçek. Şimdi bu çalıştayda akademisyenler bir kere şuna dikkat etmeliyiz. Devleti cisim haline getiren Ender Aslan Bey'in söylediği gibi devlet memurluğu kavramının ortadan kaldırılmasına yönelik bizim her adıma dikkat etmemiz lazım. Bu bir milli vazife gibi düşünülmesi gereken bir durumdur. Bu Ahmet'in, Mehmet'in, Ayşe'nin, Fatma'nın iş güvencesi değildir devlet memurunun iş güvenceli hale gelmesi ya da iş güvencesini savunması. Bu devletin âli geleceği, milletin âli geleceği demektir. Çünkü siyasetçi bugün vardır, yarın gider. Ama devlet memuru devleti anlamlandıran tek kesimdir. Onun için devlet memurunun iş güvencesi vardır. Şimdi biz liyakat diyoruz. Liyakat nedir? Bir kere bunu tanımlamamız lazım. Liyakati samimiyetle tanımlamamız lazım. Gerçekten on beş Temmuz belası esasında bütün hepimizin olayları değerlendirme şeklimizi değiştirmesi gereken bir felaket, bir bela yaşadık. Bir sıkıntı yaşadık. O halde liyakatı önceleyen bir anlayışla değerlendirmemiz lazım. Hani paralel yapı diyoruz değil mi? Bir paralel yapı var mıymış? Varmış. Adalet Bakanlığı'nda varmış. Kamuda varmış. Bilhassa Türk Silahlı Kuvvetleri'nde varmış. E peki şu soruyu sormak gerekmez mi? Nasıl oldu? Kimseyi suçlamak adına söylemiyorum. Yani suçlamanın bir anlamı yok artık. Ama bizim artık buradan hareketle çok ciddi, samimi tedbirler almamız gerektiğini ifade ediyorum. Bir soralım. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bu devlet içerisinde devlet olma iddiasındaki insanlar nasıl yapılandı? Bunun suçlusu altı yüz elli yedi değil. Bunun suçlusu altı yüz elli yediyi delmektir. iki bin on yılında K P S S'de hırsızlık var diye bas bas bağırdım Sayın Bakan. Bas bas bağırdım. Ve ispat ettim. Hırsızlığın belgesini koydum. O belgeyi koyduktan sonra eğitim bilimleri sınavını iptal etmek zorunda kaldılar. Ama ben hırsızlık var diye bağırırken maalesef o tarihteki siyasetçiler, YÖK Başkanı beni yalan söylemekle itham ettiler. iki bin on ikide yine istismar var, suistimal var, K P S S dedim. Master kitapçık sınavdan hemen sonra ortada gezmeye başladı ki tek Ö S Y M'nin elinde olması gereken kitapçık. Bu nasıl geziyor ortada diye YÖK Başkanı'na sordum. Cevap veremedi. Bugün iki bin on ikide de hırsızlık varmış deniyor. Şimdi biz bunları söylerken bir sivil toplum örgütü sorumluluğuyla evlatlarımızın alın teri çalındığını ifade ederken siyasetçinin yani bu sorumluluğu taşıması gereken sınav güveniniz ki belki iktidarınızda bir hırsızlık oluyor. Esasında iktidara yönelik bir hakaret var. Öyle algılanması gerekir. Ama dediler ki tertemiz bir sınav o tarihte. Neredeyse hırsızı yakalayan biz hırsız oluyorduk o tarihte. Akşama kadar Samanyolu televizyonu aleyhinde haberler yaptı. Bütün gazeteleri İsmail Koncuk'la şüpheliler arasında haberler yaptı. Şimdi ne anlatıyorum? Bunu sağlayan kim? Bütün bunlara göz yuman kim? Kimler? Siyasetçinin vurdum duymaz. Ben mevcut iktidarla ilgili asla değerlendirme yapmıyorum bak arkadaşlar. Bu genel bir anlayış maalesef. Genel bir hastalık. Bunun düzeltilmesi lazım. Gelin bu on beş Temmuz'dan sonra kamuda bir paralel yapının ülkeyi, milleti ne hale getirdiğini hep biz gördük. Çok acı şekilde ve bedelini ağır ödeyerek gördük. Hiçbir paralel yapılanmaya, herhangi bir sendikanın, herhangi bir cemaatin, herhangi bir menfaat grubunun, herhangi bir derneğin, vakıfın kamuda, devlet içerisinde devlet olmasına gelin izin vermeyelim. Nasıl yapacağız? Sağlam mevzuatla yapacağız. Liyakatı önceleyen mevzuatla yapacağız. Devlet memuruna güvenerek yapacağız. Ayrımcılığı kaldıracağız. Bakın, bakın otuz beş yıllık devlet memuruyum. Emin olun son üç beş yılda yaşadığım mutsuzluğu bir memur olarak hiçbir dönemde yaşamadım.
Hiçbir dönemde yaşamadık. Niye? Liyakattan son derece uzak anlayışlar sergilendi. İnsanlar, yıllarca bu ülkeye hizmet etmiş insanlar, alın teri dökmüş insanlar patır patır görevlerden alındı. Bu altı yüz elli yedi suçu değil. Bunları mutlaka düzeltmemiz lazım. O da devlet memuruna gerçek anlamda sahip çıkarak yapılabilir. İş güvencesiz. Efendim bir performans değerlendirmesi. Doldu mu Sayın Başkan? Doldu. Söyleyecek çok söz var da zaman yetersiz. Yani böyle subjektif değerlendirmelerle Sayın Bakan böyle bir performans olmaz ya. Son cümlemi söyleyeyim. Yani bir daha fırsat gelecek herhalde ama orada da bahsederim. Bu performans değerlendirmesi, siz ödül dediniz de başarılı memurlarımız da vardı. Hepsini suçlamadınız. Teşekkür ediyorum. O bir teslimdi. Haklı teslimdi.
Ama siyasetin tamamını suçladınız.
Ama yok. Ben genel anlamda, genel anlamda
Sanki, sanki darbelerin tamamını siyasetçiler yaptı.
darbelerin evet sorumlusu size siyasetçidir Sayın Bakan. Elbette.
altmış darbesinin de
Elbette orada da, orada da siyasetçi.
on iki Mart'ında, on iki Mart'ında seksen darbesi.
Tabii. Elbette siyasetçi. Başımıza efendim başımıza bela ederseniz askeri kışlasında tutmayı becerecek bir e, anlayış bin dokuz yüz altmışta da gösterilmedi.
E kaldır, demokrasiyi kaldıralım. Demokrasiyi kaldıralım. Ya hepsini memura verelim o zaman, gerek yok sandık.
E, ama siz öyle bir konuştunuz ki sanki darbeyi memurlar yapmış diyeceksiniz zannettim ben.
Sistemin içindeki
Yok öyle bir şey efendim. Yok öyle bir şey. Darbeyi memurlar yapmadı.
işte, işte siyasetçiler
Efendim, efendim
Darbeyi, darbeyi,
yapıyor.
toparlayabilir miyiz?
darbeyi elbette yapanlar belli. İhanet odakları darbeyi yapanlar.
Ama siyaset, bütün bedeli ödeyen siyaset, bedeli ödeyen siyaset ve siyasetçi, buradaki yapı hep oturuyor.
Ama, ama, ama bakın devleti yönetme
Bedeli ödeyen siyaset ve siyasetçi, yine de suçlu siyaset.
bedel hepimiz ödedik efendim, millet olarak ödedik. Kaç şehidimiz var millet olarak.
Dar, dar, darbelerin, darbelerin bedelini millet
Kaç şehidimiz var, kaç gazimiz var millet olarak ödedik. Sadece siyaset ödemedi.
de, eyvallah.
Evet, yani bu tartışılır bir konu ama darbeyi memurlar yapmadı. Darbeyi kamu yapmadı. Kamunun bunda en küçük bir dahili yok. Ama kamuya sızmayı sağlayan altı yüz elli yedinin delinmesine göz yumanlardır. Ben bunu söylüyorum. Teşekkür ediyorum.